Vüheyb ibn-i Verd radıyallahu teala önemli. Tabiinden veya tebe-i tabiinden olabilir. Bu hadis-i şerif Hilyetül Evliya'da geçiyor. Ebu Nuaym İsfahani'nin İhya Ulumuddin'de geçiyor. Abdülgani Makdisi'nin Et-Tergib Fi'd-Dua'da geçiyor. Ziya-i Makdisi'nin El-Uddet Lil-Kerb ve Şidde'de geçiyor falan. Şimdi bu namaz Mukatil İbn Hayyan'da da ayrıyetten geçiyor da Nebhani Saadet Davre'nde, Sehavi El-Kabul Bediye'de hepsinde var. Değişik tabii biraz farklılıklar var. Bunun bir duası var. Bu dua çok uzun değil. Namaz bittikten sonra 100 kere okunuyor. Ve lakin şimdi bunu kabulü çok yakın görülüyor. Kabulü çok yakın görülüyor. Bu duayı da bir kitapta şu anda basma haftaya kadar vakit yok. El kağıtlarına basacağım. Altına da manasını yazacağım. Arapça duayı da üstüne yazacağım. Gelen buraya kaç kişi gelirse, 2000 de gelse ona göre kağıt, herkese bir kağıt vereceğiz. Namaz bitince, yani benim okumamın peşine okumak zor. Huzuru bozuyor. Herkes kağıdına bakarak güzel harekeli yapacağım onu. 4 satır zaten. 100 kere o duayı okuyacağız. 100 kere bitince hacet secdesi yapılıyor. Secdede duasını yapacağız. İnşallah mı? Tamam. Asla reddolunmayan bir dua buyruluyor. Şimdi bu şeyde iki rivayet var. Biz bu iki rivayeti cem edeceğiz. Buyuruyor ki, yani birinci rivayette La tuallimuha sufahâkum. Günah olmayan bir şeyi, bu namazın peşine günah olmayan bir şey, yani spor toto çıksın bana diye gibi şeyler yasak. Günah olmayan bir şey istiyorsan Allah'ın izniyle kabulü çabuk görülecek. Ama Vüheyb Hazretleri ravisi buyuruyor ki bu duayı beyinsizlere öğretmeyin. Allah da burada beyinsiz bir adam nasip etmesin. Yanlış bir dua yapacak, günah isteyecek, gayrimeşru kuvvet alacak bir adamı nasip etmesin. Evet. Beyinsizlere bu duayı öğretmeyin. Fete avenu bi alâ mâset. Allah'a günah işlemeye buradan yardım alırlar. Yani günah istese bile kabul olur.
Anladın mı? Bu da bir tehlike arz ediyor. Mesela keşke Allah yanlış bir şey istediğinde kabul etmeseydi de biz de kurtulsaydık. Ama imtihan var. Mesela Bel'am İbni Ba'ura kıssasını çok duydunuz. Neyi biliyordu? İsmi Azam duasını biliyordu. Karısına mücevherler götürdüler, kandırdılar, ettiler. Neyse uzun hikaye. Kime karşı beddua etmesini istediler? Musa Aleyhisselam'a karşı. Peki Allah Teala Musa Aleyhisselam'ı Allah benim peygamberimdir, onun aleyhine İsmi Azam da okusan, hacet namazı da kılsan kabul etmem buyurdu mu? Buyurmadı. İmtihan olsun için Bel'am'ın duasını kabul etti mi? Niye etti? Bel'am'ı helak edecek ya. Niye? Çünkü onun duası kabul olunca Musa Aleyhisselam'ın ordusunun harbe gelirken önüne fırtına çıktı. Musa Aleyhisselam zora girdi orduyla beraber. Peki Musa Aleyhisselam buradan ne yola gitti? Dedi ki ya Rabbi sen bana emrettin bu cebbar kavimle veyahut da neyse harp etmemi. Ben de cihata çıktım senin emrine, ordumu topladım, cihata çıktım. Şimdi sen bizim önümüzde yolumuzu tıkattın. Ben ne yapayım dedi. Mevlana ne buyurdu ona? Bel'am kulum var benim, İsmi Azam duasını biliyor. O sizin galip gelememeniz, harp edememeniz için dua etti. Sen niye kabul ettin? <laughs> Ederim. İmtihan. Ben de kabul ettim. Senin de yolun tıkandı. Peki. Musa Aleyhisselam Allah'ın ülül azim peygamberi İsmi Azam bilmiyor mu? O da biliyor. Dedi ya Rabbi şimdi bu Bel'am hak etti dedi. Çünkü Mevla ona hak ettiriyor ki belasını bulmayı. Bu sefer Musa Aleyhisselam da ona beddua edecek. Anladın mı? Musa Aleyhisselam da durup dururken beddua etmiyor. Dedi ki ya Rabbi dedi, ben de senin peygamberin olduğuma göre <clears throat> İsmi Azam duasını da okudu. Bunun hürmetine Bel'am'ın dedi imanını almanı istiyorum dedi. Kafir gebersin dedi yani. Niye? Senin peygamberini. Zaten peygamberin aleyhine beddua okumak onu kafir ediyor. Peygambere beddua eden ne olur? Zaten kafir olur otomatik. Musa Aleyhisselam da böyle beddua etti. Bu sefer tamam Musa Aleyhisselam yolu açıldı ama Belam'ın ondan sonra serüveni, süreci başladı. Ve imansız olarak öldü. Öyle bir vaaz yapıyordu. 10.000 kişi Beni İsrail'in en büyük alimleri, ahbar-ı Beni İsrail toplanıyordu. Ellerinde okkalar, mürekkepler, onun ilimlerini yazıyordu. Ondan sonra o hale geldi, Allah yoktur kitabını ilk olarak Bel'am yazdı. Allah'ın inkarı kitabını. İşte peygambere çatarsan, evliyaya çatarsan, ondan sonra başına geleceği bekle.
Ehâfu alâ kavmin minel kavmi yadhakûne en yuslebel îmânu anhu ve yutardu diyor İmam Rabbani. Allah dostlarına alay eden, hakaret eden, gülen geçenlerden korkuyorum. İmanları sökülüp alınacak, rahmetten kovulacaklar diyor. Bu kadar basittir. Efendi Hazretlerine çatmak kolay bir şey midir? Efendinin süngüsüne saplanmak kolay bir şey midir? Vasiyetini bozmak kolay bir şey midir? Beklesinler, gördüler zaten. Daha da neler belalarını görecekler. Onun için Evliyaullah'a itiraz semmi katildir. Öldürücü zehirdir. Şimdi bak, beyinsizlere öğretmeyin, Allah'a günah yapmak için yardım alırlar. Bu ne demek? Demek ki kabul olur. Kabul olmasa zaten yardım alamaz. Günah istiyorsa Allah kabul etmez. Kabul etmezse beyinsiz de fark etmez. Herkese öğret der. Zaten benim sohbetlerimi beyinsizler dinlemiyor. Yani Allah beyinsizlere nasip etmiyor. Kafası çalışanlara beni bulduruyor. Anladın mı? Ben öyle herkes bulamaz. Her bulan da anlamaz tabii ki. <laughs> Yani bulan arayan bulmaz her arayan demiş. Yine arayanlar bulur ama her arayan da bulamaz yani. Çünkü beyinsizlere de çok nasip olmaz. Ne dedik? Ya Rabbi beyinsizlere nasip etme ya Rabbi. Amin. Haftaya cuma beyinsizlere nasip etme ya Rabbi. Amin. Beyinsizlere öğretmeyin, günah işlemeye yardım alırlar. Ya Rabbi niye kabul ediyorsun o zaman? Tamam da işte imtihan işte kaybedecek daha. Kaybedecek. Anladın mı? Ha, laf anlamazsan hadisten bir şey anlamazsın. Şimdi İmam Mukatil diyor ki her kim Allah onun sıkıntısını açsın istiyorsa, istiyor musunuz? Sıkıntınız var mı bir defa? Derdiniz var mı? Efendi Hazretleri öyle der. Adam der, nasılsın, iyi misin, bir derdin var mı der. Hiçbir derdim yok. Ne mutlu sana aklın yok derdi. Çünkü aklı olup da bu dünyada derdi olmamak mümkün müdür? Gazze yanıyor. Müslümanlar ölüyor. 14 bin bebek açlıktan ölmek üzere. 14 bin bebek. İngiltere bile, Amerika bile artık bu kadar da olmaz demeye başladı. Numaradan. Numaradan İngiltere bile ilişkilerimiz bozulacak falan başladılar bir numara yapmaya şimdi dün. Niye? Bebekleri, ya bebek mi dinler Netanyahu ya? Şimdi derdin yok. Nasıl derdin yok ya? Gazze yanıyor. Biz bütün meşayihin kabirlerinde, bütün Gazze'ye dua için gittik. Kolay bir şey midir Gazze meselesi? Hepimizi ilgilendiriyor. Derdin yok. Nasıl derdin yok? Allah kimin sıkıntısını açmasını bir adam istiyorsa, gammını, kederini gidersin istiyorsa, emeliniz, ümniyeniz, beklentiniz, ulaşmak istediğiniz muradınız var mı?
Varsa men erâde yuferricallahu kurbetehu ve yekşife hummetehu ve yubelligahu emelehu ve ümniyetehu ve yakdiye hacetehu. Ondan sonra ve yakdiye deynu, borcunu ödetmek istiyorsa, hacetini görmek istiyorsa ve yeşraha sadruhu, kalbini genişletsin, psikolojik sıkıntıları gitsin, kalbi rahatlasın istiyorsa ve yukirra aynehu, gözünü aydın etsin istiyorsa felyusal erba rekat metâşâ. 4 rekat kılsın. Aslında vakti yok ama biz haftaya, yani kuşlukta da kılınabilir. Ama biz haftaya cuma gecesi hem geceyi ihya, Kadir gecesine denk, hem de cuma gecesi dualar zaten kabul. Bir de 10 gece olduğu için onu yapalım. Ondan sonra gecenin yarısında kılsa ya da kuşluk vakti kılsa kâne eftal eftal olur. Bu kuşluk vaktinde acayip bir sır var. Duaların kabulü için. Kuşluk çok önemli. Gece yarısı eftal olur. Bizim gecenin yarısı yapalım. Geceler çok kısaldı. Onun için yani bizim burada kıldığımız vakitte <laughs> hemen gecenin yarısına yaklaşacak. Ondan sonra her rekatta bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, rivayetleri toplayarak konuşuyorum. Bir Kulü Allah'at okuyor. Ondan sonra birinci rekatta Yasin, ikinci rekatta, her rekatta aynı o. Fatiha, Ayetel Kürsi, Kulü Allah birer kere. İlaveten birinci rekatta Yasin, ikinci rekatta secde, üçüncü rekatta Duhan, dördüncü rekatta Tebareke. Bunları zaten anlatma lüzum var mı? Bir gecede Yasin okusa 10 hatim sevabı var. Kesinlikle günah oluyor. 10 hatim %100 sahih hadis. Tirmizi'de de Kur'an'ı 10 kere okumuş oluyor. Bir Yasin'le beraber. Bunu bir de namazda okursa, Secde suresi Kur'an'daki her sureden her bir harfi 60 hasene fazla yazar. Secde ile Tebareke Kur'an'da iki suredir. Kur'an'daki diğer hiçbir surede bu fazilet yok. Her harfine diğer surelerden 60 hasene fazla yazar. İbn-i Durays'te falan Fezail Kur'an'larda hepsi geçiyor. Kâna yaftulâni külle sureti fil Kur'an sittîne hasene. Her harfte, ayette 60 hasene katlama var. Secde ile mülkte. Ondan sonra zaten Duhan'ı Cuma gecesi okuyan Ali Haydar Efendi babamız yazdı, Tirmizi'de sahih hadis. Ne diyor? Estağfurullah, sebune efe melek. 70 bin melek sabaha kadar görevlenir, onun günahları için istiğfar eder. Bu surelerle kılacağız namazı inşallah. Ondan çok bir şey değil bu. Bu namazın kılınması 40 dakikada kılıyoruz. Yani namaz zaten kıraat sesli olduğu için insanlar da çok sıkılmıyor. Şimdi kuşlukta kılsan, yani birisi imam olsa kuşluktakinde sesli okuyamaz. Bu sefer ne olacak? Arkadaki hindi gibi düşünecek. Hiç olmazsa okurken hiç olmazsa biraz ayet duymuş oluyor falan. Anladın mı?
Ama kuşlukta da kendi kılan için çok mübarek bir namaz. Namazı bitirdiği zaman kıbleye dönecek. Zaten kıbleye dönük bozmayacağız yani. Vaziyetimizi bozmayacağız. Ayağını falan biraz oynatabilirsin de. Kıbleye dönüklüğümüzü bozmayacağız. Ve bu duayı okumaya başlayacağız. Arada dünya kelamı hiç konuşmayacak. Şartı bu. 100 kere okuyacak. Evet, duayı okuyorum bir kerese. Sübhanellezî lebisel izze ve kâle bihi. Sübhanellezî teattafe bil mecdi ve tekerreme bihi. Sübhanellezî ahsâ kulle şeyin bi'ilmihi. Sübhanellezî lâ yenbeğit tesbîhu illâ lehu. Sübhane zil menni vel fadli. Sübhane zil izzi vet tekerrumi vel keremi. Sübhane zil tavli. Eselüke bimâkidil izzi min arşike ve müntehel rahmeti min kitâbike ve bismikel a'zami ve ceddikel a'lâ ve bi kelimâtike tâmmâti tâmmâtil âmmâti elletî lâ yucâvizûne berrun ve lâ fâcirun en tusalli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli seyyidina Muhammed. Yani burada gördüğüm itibariyle 5 satır ama yani Kur'an'daki bir sayfanın üçte biri. Kur'an'daki bir sayfanın üçte biri. Bunu 100 kere okuyacağız. İnşallah Rahman. Manasını da altına yazarım ki hani önden bir manayı düşünürsünüz. Yani bir okursunuz, ondan sonra hepimiz 100 kere okuyacağız. İnşallah Rahman. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra feyzâ feraga secde secdeten 100 kere okuma biter bitmez hacet secdesine kapanacağız. Secdede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehl-i beytine zaten ve alâ âli Muhammed deyince o ehl-i beyt işte. 10 kere salavat-ı şerif okunacak. Sonra Allah'tan hacetini ister. Kabulünün eserini inşallah Teala, biiznillahü Teala çok yakında görecek. Yani bunu ne yapalım? İnşallah herkesi kendi niyetinde muhayyer bırakalım. İsteyen Gazze'ye niyet etsin. İsteyen belki kendi çok büyük bir darı var. Her zaman bu namazı kılamaz, kıldıran bulamaz. Yani çok büyük bir sıkıntısı olanlar da var içimizde, kadınlarda, erkeklerde yani. Herkesi muhayyer bırakalım. Kendine göre Allah için niyet etsin. 40 niyet bir arada cem olmaz. Hacet namazına bir niyet üzere olsun. Herkes kendi neyse muradı, niyeti. Ben secdede yaptığım duada her birimizin hacetini görülmesi için Arapça yapacağım. O arada zaten amin dediğiniz için duayı siz yapmış olursunuz. Her birimizin kendi muradı ne denecek? Böylece maksat hasıl olacak inşallah. Haftaya bu namaz yani saat 9.30'dan aşağı başlamaz.
Yani akşam haftaya cuma gecesi 21.30'a kadar buraya gelen kadın erkek bu hacet namazı bu 12 rekat namazdır. Ancak bunun 4 rekatlık kılınışı da var. Biz bunun ikinci rivayette 4 rekat. Ancak şöyle yapalım. 12 rekat kılalım. Nasıl kılalım? 8'inde Yasin şartı yok. 8'ini Fatiha, Ayetel Kürsü, Kulüvallah'la kılalım. İki rivayeti cem edelim. Son dördünde yine Fatiha, Ayetel Kürsü, Kulüvallah okuduğumuz için 12'nin de rivayeti tamam oluyor. Son dörtte de ikinci rivayette Yasin, secde, Duhan, Tebarek yapalım. İki rivayeti cem edelim. Secdede de dua müşterek, okunacak dua müşterek. Anladın mı? 12 rekat biten de bu şekilde kılalım. Bu da güzel bir cem olur ve hiçbir rivayeti ne yapmayız? Boşa çıkartmamış oluruz. Kabulü kesinleşir inşallah. Haftaya 21.30'a kadar en geç. Yani 21, 20, 20'lerde falan akşam evvamı biter. 21.30'a kadar gelen bu namazın başına kavuşur. Tamam mı? İnşallah Rahman. Bu da böyle.